Sayın Başkan Serdal Adalı'yı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Divan Kurulu Başkanım, değerli Divan Kurulu üyeleri, Beşiktaş'ın saygıdeğer büyükleri ve kıymetli misafirler, bugün burada yüz yirmi iki yıllık Ulu Çınar'ımızın hafızası ve vicdanı olan sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Bizler üzerimizdeki bu kutsal emaneti yarınlara taşımaya gayret ederken en büyük gücümüzü sizlerin tecrübesinden ve engin birikiminden alıyoruz. Eleştirileriniz bizim için yol gösterici, takdirleriniz ise en büyük motivasyon kaynağımızdır. Bu kutsal ailenin en yüksek istişare makamı olan bu kürsüde kulübümüzün gerek bugünkü gündemini, gerekse yarının şekillendirecek adımları paylaşmak adına huzurlarınızdayım. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli üyeler, hatırlanacağı üzere iki Kasım'da yaptığımız İdari ve Mali Genel Kurulumuzda amatör branşlardan pazarlama çalışmalarına, iletişim faaliyetlerimizden spor okullarımıza, kurumsal ve mali konulardan dijital altyapı dönüşümlerine kadar on aylık görev süremizde geldiğimiz tüm aşamaları kapsamlı bir şekilde paylaşmıştık. Değerli vaktinizi almamak adına o konuların detaylarına tekrar girmeyeceğim. Ancak her bir projemizin kararlılıkla sürdüğünün altını çizmekle yetineceğim. Bizler bu başarıyı tesadüf olmaktan çıkarıp bir standart haline getirmek için çok yönlü ve sürdürülebilir sistemler inşa etmenin de gücüne inanıyoruz. İşte tam da bu noktada idari ve kurumsal yapılanma konusundaki çalışmalarımızla başlamak istiyorum. Güçlü bir idari kurumsal yapılanma ancak verimli, nitelikli ve sürdürülebilir işbirlikleriyle desteklendiğinde güçlenir. Sponsorluk ağımızda ne yazık ki rakiplerimizin gerisinde kaldığımız süreçler yaşadık. Rekabet avantajımızı yeniden kazanmak ve bu alandaki mali kazanımlarımızı artırmak temel önceliklerimizden de biridir. Sponsorluk stratejilerimizde son yıllardaki performansımızı yukarıya taşıyacak yeni bir dönemi başlatıyoruz. Mevcut ortaklıklarımızı tazelemekle kalmıyor, farklı branşlarımızda fark yaratacak yeni ve prestijli işbirlikleri içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ayrıca planladığımız idari dönüşüm ve yatırımlar ile beklenen gelir artışının en büyük güvencesi ise inşa etmekte olduğumuz yeni mali sistemdir. Sürdürülebilir bir başarı için mali yapımızı kişilerin inisiyatiflerinden çıkarıp sarsımsa, sarsılmaz kurumsal kurallara bağlıyoruz. Bütçe disiplini ilkesini soyut bir kavram olmaktan çıkararak kulübümüzün tüzüğüne açık ve bağlayıcı ve kalıcı bir düzenleme olarak da kazandırıyoruz. Yeni dönemde görevdeki her yönetim kendi dönemindeki bütçe aşımından şahsen sorumlu olacaktır. Her yönetim planlanan ve yaratılan gelirden daha fazla harcama yaparsa aradaki farkı kendi kaynaklarıyla karşılasın istiyoruz. Kulübün imkanları, kulübün menfaatleri doğrultusunda ancak tanımlanan sınırlar dahilinde kullanılacaktır. Bizler de kendi dönemimizde oluşabilecek her türlü finansal farkı şahsi kaynaklarımızla kapatmayı da taahhüt ediyoruz. Biz Beşiktaş'a hizmet etmek için buradayız. Beşiktaş'ı gelecek kuşaklara devraldığımız tablodan çok çok daha iyi koşullarda bırakacağız. Bu koltuktan kulübümüze tek bir kuruş açık bana açık bırakmadan kalkacağımızın da sözünü veriyorum. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde bu tüzük tadilini yapmak istiyoruz. Bir diğer tüzük değişikliği planımız ise seçimlerin iki yılda bir yapılmasına ilişkin. Önerdiğimiz tüzük değişikliğiyle olağan seçimli genel kurullarımızı Süleyman Seba dönemindeki gibi iki yıla indirmeyi hedefliyoruz. Bu düzenleme bizim dönemimizden itibaren de geçerli olacak. Yani mevcut yönetimin görev süresi de yeni düzenleme ile bir yıl daha kısalmış olacak. Gelen yönetimler bu iki yıl içinde yapacaklarını yapsın. Yapamıyorlarsa da kararı yine genel kurulda bu camiye versin. Büyük camiamıza yakışan da zaten budur. Bakınız bu noktada bizim Beşiktaş'a karşı olan samimi duruşumuzu da net bir şekilde görebilirsiniz. Hayata geçirdiğimiz bütün uygulamalara kendi dönemimizi de dahil ediyoruz. Kendi görev süremizden de feragat ediyoruz. Bize emanet ettiğiniz sürenin sonunda başarılı olacağımıza, Beşiktaş'ı layık olduğu yere getireceğimize de yüreğimizden inanıyoruz. Saygıdeğer üyeler, Kasım ayının başında gerçekleşen ve Mali Genel Kurulumuzda yaşananlar açıkçası camiamız adına talih, talihsiz bir süreçti. Sırf kaos ortamını beslemek adına genel kurulumuzu provoke ederek ibra etmeme senaryoları kurgulayan ve bu camiaya o yakışıksız görüntüleri yaşatan arkadaşlara sormak istiyorum. Biz devraldığımız o yirmi günde ne yaptık da bu tepkiyle karşılaştık? Daha bir ay daha dolmamışken hangi transferi yaptık? Hangi ihaleye imza attık? Hangi mülkümüz ile ilgili bir karar aldık? Bizim yaptığımız tek bir şey var. O da görevden kaçanların bıraktıkları enkazı kaldırmak ve Beşiktaş'ı yeniden ayağa kaldırmak için gece gündüz çalışmak oldu o yirmi günde. Kendi yarattıkları harabeyi görmezden gelip Beşiktaş'ın menfaatlerini kişisel hırslarına feda edenlerin bu camiye yaşattığı skandalı Beşiktaş taraftarı ve kongre üyeleri de asla unutmayacaktır. Soruyorum sizlere, planlarımızın ve projelerimizin henüz tohumları atılırken ya sadece yirmi gün içinde bu denli bir tepkiyle karşılaşmak ne kadar adil? Bu aceleci tavrın, bu zamansız saldırıların altında art niyet var. Şunu herkes bilsin ki Beşiktaş sahipsiz değildir ve kirli oyunlara da asla teslim olmayacaktır. Ayrıca Beşiktaş gibi on binlerce kongre üyesi olan büyük bir camiada yönetimin ibra edilip edilmemesinin birkaç yüz oyla belirlenmesi tabii ki ideal bir tablo değildir. Bunda hepimiz hemfikiriz. Fakat ibra sürecinde salonda sayım yapıldı. İbra gerçekleşti. Bütün bunlara rağmen maalesef bir de mahkeme süreci yaşıyoruz. Bu tür tartışmalar da Beşiktaş'ımıza hiç yakışmıyor. Artık böyle gündemler yerine Beşiktaş'ın başarısı için kenetlenme zamanımızdır. Bununla ilişkili olarak başka bir konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Beşiktaş'taki istikrar ortamını hedef alan, camiamızda suni bir kaos yaratmaya çalışan odaklara karşı sessiz kalmamız da mümkün değildir. Son dönemde özellikle sosyal medya üzerinden yürütülen sistemli kampanyaların Beşiktaş'ın menfaatlerini hedef aldığı da açıktır.
Yürüttüğümüz teknik analizler ve titiz takipler sonucunda bu operasyonların perde arkasına dair çarpıcı veriler elde edilmiştir. Yüzlerce istifa mesajı ve görselinin aynı anda servis edilmesi bu sürecin organik olmadığını da gösteriyor. Organize ve sentetik bir troll operasyonu olduğunu da kanıtlıyor. Yapılan incelemelerde bu paylaşımların dijital ayak izlerinin yüzde altmış sekiz oranında benzerlik gösterdiğini de tespit ettik. Yine aynı şekilde bu hesapların benzer merkezlerden yönetildiği de ortaya çıktı. Bu hesapların bir kısmının bazı isimlerle de doğrulu, doğrudan ilişkili olduğu da çok net. Konum, akrabalık bağları gibi detaylar dijital verilerle de belgelenmiştir. Hatta bu odaklardan biri deşifre olduğu anda hesabını kapatmıştır. Beşiktaş'ın bütünlüğüne zarar veren bu şahısların Beşiktaşlılığı büyük bir soru işaretidir. Camiamızı yıpratmaya yönelik bu tür kirli operasyonlara, oyunlara ve dijital operasyonlara asla geçit vermeyeceğiz. Bizim odak noktamız böyle suni gündemler değil, Beşiktaş'ın başarısı ve huzurudur. Kıymetli Beşiktaşlar, şunu herkes çok iyi bilmelidir ki Beşiktaş'ın geleceği sosyal medyanın perde arkasına saklanarak değil, kulübümüzün köklü geleneklerinde ve tüzüğümüzün bize sunduğu demokratik platformlarla belirlenir. Eğer gerçekten Beşiktaş'ın iyiliğini düşünen ve yönetime dair bir itirazı olan varsa, bunun yeri klavye başı değil, kulübümüzün yuvasıdır. Gelir kurullarımızda, divanımızda ve günü geldiğinde sandıkta fikrini özgürce beyan eder. Şahsi ajandalarını Beşiktaş'ın önüne koyanların sahte hesaplar ardına saklanarak camiamıza yön verme çabası beyhudedir. Camiamız olağanüstü seçimlerle ve sürekli hoca değişiklikleriyle çok zaman kaybetmiştir. Bizim için asıl olan da istikrardır. Beşiktaş ancak sağlam temeller üzerine kurulu bir istikrar ortamıyla da hedeflerine yürüyebilir. Biz bu operasyonlara boyun eğmeyerek birlik ve beraberliğimizden aldığımız güçle Beşiktaş'ı daha aydınlık yarınlara taşımaya da devam edeceğiz. Gün suni kaoslara prim verme günü değil, Beşiktaş için daha sıkı kenetlenme günüdür. Değerli üyeler, Dünya spor endüstrisinin hızla değişen dinamiklerine uyum sağlamak ve bunlara uygun adımları atmanın zorunluluk olduğu bir dönemdeyiz. Beşiktaş'ımızı dünya standartlarında bir yönetim anlayışıyla ileriye taşımak adına kurumsal yapımızdaki dijital dönüşüm sürecini kararlılıkla tamamlıyoruz. Teknolojinin sunduğu olanakları tüm birimlerimize entegre ederek sadece sahada değil, idari il, il, işleyişte de hatasız ve şeffaf bir sistem kurmayı hedefliyoruz. Bu modernleşme hamlesi kulübümüzün sürdürülebilir başarıya ulaşması için attığımız en kritik adımlardan biridir. Güçlü bir idari kurumsal yapılanmadan bahsetmişken de Beşiktaş'ımızı daha profesyonel ve dinamik bir yapıya kavuşturmak için kadromuzda bazı bayrak değişim, değiş, değişimlerine ihtiyaç olmuştu. Bu çerçevede bildiğiniz gibi genel müdürlük görevini sürdüren arkadaşımız Sayın Seçil Aygül ile yönetim kurulumuzun kararı doğrultusunda yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Kendisine bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ın yönetiminde önemli kararlar alacak profesyonel kadroların seçiminde de asla aceleci davranmıyoruz. Söz konusu görevi layığıyla yerine getirecek olan en doğru ve profesyonel ismi yönetimimize kazandırmak için de kılı kırk yaran titiz bir çalışma yürütüyoruz. Bu önemli ünvanı ehliyet ve liyakat temelinde en iyi yerine getirecek olan isme tevdi etmenin de gayreti içindeyiz. Değerli divan üyeleri, geçtiğimiz hafta Avrupa'da kendi örnekleri içinde yer alan bir ilki gerçekleştirdik. Bir spor kulübü ile bir üniversitenin en kapsamlı işbirliğinin açılışını yaptık. Beşiktaş olarak dokuz Eylül Üniversitesi ile el ele vererek İzmir'de dev bir altyapı hamlesi başlattık. Geleceğin kartallarını yetiştirme projemize orada da start verdik. Bu proje sıradan bir spor okulu falan değildir. Tınaztepe'den Balçova'ya, Buca'dan Dokuz Çeşmelere kadar üniversitenin dört farklı kampüsünde futbol, basketbol, voleybol ve jimnastik branşlarında binlerce gencimizi eğitiyoruz. Yönetim tamamen İstanbul'daki Hakkı Yeten ve Süleyman Seba merkezlerimizle entegre şekilde de sağlanıyor. Yani İzmir'deki yavrumuz İstanbul'daki evladımızla aynı eğitimi, aynı disiplini alıyor.
Bu spor okulu okullarımızda lisans hakkına uygun görülen sporcularımız, Beşiktaş Akademi takımlarımızın pilot takımı olan dokuz Eylül Üniversitesi Spor Kulübü bünyesinde lisanslandırılacak ve müsabakalara çıkma fırsatı yakalayacaktır.